Yavrularım kar demediler, çamur demediler, dağda dolandılar çocuklarım.
Allah
Allah sizi beladan kazadan korusun.
Akşam gülüyorlar bir de. Sahneden rapor aldılar ya. Güzel. Bir çocuğu gülüyor.
Gizem, sesli ağla güç bitiyor. Sesli ağla. Allah canım. Allah razı olsun.
Besler besler salar.
Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepiniz hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Çok sağ olun.
Allah sabır versin.
Tamam. Son, son.
Allah helalliğinizi, şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. Merhumun ruhu ve mağfireti için hep beraber üç İhlas bir Fatiha okuyalım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab.
Amin.
Ya ilahel alemin, ya Rabbel alemin. Sen Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyorsun ki küllü nefsin zâikatül mevt. Rahmetinle muamele eyle.
Amin.
Kusurlarını affeyle.
Amin.
Merhametinle muamele eyle.
Amin.
Ölmüşlerimize rahmet eyle. Şu anda amin diyen kardeşlerimizin de ahirete bir umum gelmiş geçmişlerinin ruhlarına da ayrıca hediye eyledik. Rabbim haberdar eyle.
Amin.
Dualarımızın kabulü için, Kemal kulunun ruhu şerifleri için, Allah'ım senin rızan için, Hak'telle alel Fatiha.
Amin. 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 Yavrum güle güle yavrum.
Evet, yavaş yavaş e, kabristanlığa
Yavrum güle güle. Oğlum ayırdılar bizi Kemal'im. Ayırdılar yirmi günden beri bizden seni yavrum.
Yavrum ayırdılar bizi yavrum. Yavrum ayırdılar beni. Sevdiklerinden ayırdılar yavrumu. Ayırdılar yavrumu. Yavrum, yavrum.
Tamam. Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul ve makbul eylesin. Biliyorsunuz cenaze namazı dört tekbir üzere kılınır. Bir... Niyet eyledim. Allah için namaza, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu ve mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha. Yavaş, yavaş, yavaş. Şu kimin? Yasin hocam senin mi şu?
Ablacığım başınız sağ olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
En son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Üzgünüz yani, yapacak bir şey yok. Yani ne diyebilirim ki? Başımız yandı yani. Allah onun da başını yaksın. Diyecek bir şey yok.
Dün tutuklandılar.
Evet, tutuklanmışlar.
Onunla ilgili diyeceğiniz bir şey var mı?
Valla şu anda pek bir bilgim yok hani e, ne kadar verecekler. İnşallah çıkamazlar. Müebbet istiyoruz yani. Allah ya inşallah çıkamazlar. Orada çürüsünler yani.
Hüseyin Bey sürekli işte bilmediğini söylüyordu canlı yayında.
Yani herkes biliyordu zaten onun parmağı olduğunu. O da çıktı zaten. Yani illaki var parmağı. Hala yok diyormuş ama var. Onun da parmağı var. O da çıkacak yani meydana zaten.
Daha mahkemeler sürecek.
Evet, evet. İnşallah.
Peki başınız sağ olsun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.
Sağ olun. Allah herkesten razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Çok sağ olun. Hepiniz Allah razı olsun. Müge Anlı'ya çok teşekkür ediyoruz. Emniyete, herkese. Herkese emeği geçen geçmeyen herkese çok sağ olun. Allah razı olsun hepsinden. Çok sağ
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.